Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda annemin meşhur tavuklu paça çorbasının tarifini ve yapılışını sizlerle paylaşmak istedim. Malzemelerimiz haşlanmış ve didiklenmiş iki adet tavuk butu, butları haşladığımız su, iki su bardağı su, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı tuz. Tuz miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Terbiyesi için bir yemek kaşığı un, bir limon, iki diş sarımsak, bir adet yumurta sarısı, üzeri için bir tatlı kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı pul biber. Öncelikle tenceremize sıvı yağını ekliyoruz. Üzerine tereyağını ekliyoruz ve eriyene kadar karıştırıyoruz. Unu ekleyip unun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Bu şekilde köpük köpük olana kadar karıştırıyoruz. Tavuk suyunu ekleyip bir yandan da karıştırıyoruz. Daha sonra suyunu ekliyoruz. Su ve tavuk suyu miktarını göz kararı ayarlayabilirsiniz. Su kaynayınca didiklediğimiz tavukları ekliyoruz. Bu şekilde on dakika kadar kaynamaya bırakıyoruz. Terbiyesi için bir kase yoğurdu alıp pürüzsüz olana kadar karıştırıyoruz. Unu ilave ediyoruz. Yumurta sarısını ekliyoruz. Bir limon yeterli fakat bizim limon sulu olmadığı için bir limon daha ekledik. Ve iki diş sarımsak ekleyip karıştırıyoruz. Kıvamı bu şekilde olana kadar karıştırıyoruz. Tuzu ilave ediyoruz. Kesilme olmaması için çorbamızdan iki kepçe kadar terbiyemizin içine ekleyip karıştırıyoruz. Daha sonra bir yandan kepçeyle karıştırıp bir yandan da terbiyemizi ilave ediyoruz. Çorbamızın kıvamı bu şekilde. Üzerine karabiberini ekleyip karıştırıyoruz. Sos tavasına tereyağını ve sıvı yağını eritip üzerine pul biber ekliyoruz. Evet, çorbamız hazır. Çorbamızı kasemize alıp üzerine sosunu döküyoruz. Gerçekten çok lezzetli bir çorba. Mutlaka denemelisiniz. İçenlerin bir kase daha istediği bir çorba. Kıvamı da bu şekilde. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.